Panelden tek tuşla fırın kapağı otomatik olarak açılır. Tıbbi atık kutusu veya poşeti fırının içerisine bırakmak için hazırlanır. Atık yüksek ısıya dayanıklı hazneye bırakılır. Panelden işlem başlatılır, kapak otomatik kapanır ve yakma süreci devreye girer. Yakma fırınında bulunan yedek yakma fırını bin iki yüz dereceye kadar ulaşır ve eş zamanlı şekilde kullanılabilir. Baca sistemi dumanı filtreleyerek atmosfere zararsız şekilde tahliye eder. Yakma işlemi tamamlandığında kül kapağı açılır. Geride kalan steril kül kürekle toplanarak dışarı alınır.
Teklif almak için bizimle hemen iletişime geçin.